O öldü diyorlar bazen. Oysa biz her sabah onun kurduğu cumhuriyetin aydınlığıyla güne başlıyoruz. Biz hala onun cümleleriyle konuşuyor, onun düşleriyle yol alıyoruz. Şimdi her 10 Kasım'da aynı soru yankılanıyor içimizde. Ölmek midir gitmek, yoksa kalmak mı böyle milyonlarca kalpte? Biz biliyoruz ki Atatürk ölmedi. O, bu topraklarda yaşayan her çalışanda, her emek veren elde, her nefeste hala yaşıyor. Cumhuriyet'imizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, minnet ve özlemle anıyoruz.